Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizlerle Seadet-i Ebediyye derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Muhammed Aleyhisselam'a uymak saadete kavuşturur. Yani birinci kısmın birinci maddesini okumaya başlamıştık ve şunları konuşmuştuk önceki dersler. Muhammed Aleyhisselam'a uymak, ahkam-ı İslami'ye uymak demek. Ahkam-ı İslami'ye uyabilmek için ise efali mükellifini bilip, öğrenip uygulamak lazım demiştik. Ve din ile ahkam-ı İslamiye arasındaki bağlantıya bakar iken şu neticeye varmıştık. Muhammed Aleyhisselam'a uymak, ahkam-ı İslami'ye uymak demek. Ahkam-ı İslami'ye uymak ise dine uymak demek ve eşit olduklarını konuşmuştuk. Ve bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani 19. sayfenin ikinci paragrafından itibaren bugün niyet hakkında konuşacağız. Şimdi niye niyet hakkında konuşacağız derseniz Muhammed Aleyhisselam'a düzgün bir şekilde uyabilmek için düzgün niyet lazım. Yani efali mükellifini, dini vecibeleri yerine getirir iken niyetimiz ne kadar doğruysa Muhammed Aleyhisselam'a uymak o kadar doğru olur. Hele hele mubah denilen şeyler var iken mesela yaptığın niyete göre sevap veya günah alıyorsun. O yüzden bugün niyeti konuşacağız çünkü niyet mühim. Mir'ât-ül-mekâsıd kitabı 73. sayfada ve İbni Âbidîn rahmetullahi aleyh abdestin niyetinde ve Milel-Nihal tercümesi 54. sayfasında diyor ki bakın 3 tane kitaptan nakil. Amel yani yapılan işler 3'e ayrılır. Birincisi neymiş? Ma'sıyyet. Yani günah olan işler. Bunlar Allah Teala'nın beğenmediği şeyler. Yani Allah Teala'nın haram kıldığı ve kerih gördüğü şeyler. Allah Teala'nın emrettiği şeyi yapmamak veya yasak ettiği şeyi yapmak masiyedir. Yani masi olması için demek ki iki şeyden biri olması lazım. Birincisi Allah Teala'nın emrettiğini yapmamak. Mesela Allah Teala Ramazan orucunu Müslümanlara farz kılmış. Tabi bunun yanında şer'i özürler bildirilmiş. İşte bir kişi hasta ise oruç tutamayacak derecede, seferi ise, işte fıkıh kitaplarında bildirilmiş bir yeri fani olması vesaire. Bu sebeplerden biri yok iken, biri bile bile oruç tutmazsa, bu farzı yerine getirmez ise özür yok iken, o zaman ne oluyor? Masi oluyor, günah oluyor. İkincisine Allah Teala'nın yasak ettiği şeyi yapmak. Mesela Allah Teala la tekrabu zina diyor. Zinaya yaklaşma. Hal böyle olduğu zaman bir kişi zina ederse o zaman yine masi oluyor. İkincisi taat. Yani Allah Teala'nın beğendiği şeylerdir. Yani bunların içine farz, vacip, sünnet hepsi girer. Bunlara hasene de denir. Taat yapan Müslümanlara ecir yani sevap, nimet, iyilik vereceğini Allah Teala vaat buyurdu. Üçüncüsü ise mubah yani günah veya taat olduğu bildirilmemiş olan işlerdir. Yapanın niyetine göre taat veya günah olurlar. En basit misal. Uyumak.
Şimdi uyumak basit bir fiil gibi görünüyor. Lakin bir kişi uyumadan önce niyet etse, sabah kalkıp ibadetleri daha dinç bir şekilde yerine getirebilmek için uyusa, bu niyetle yatsa veya sabah erken kalkıp ailesine helal rızık getirebilmesi için, kuvvet alabilmesi için, o işte işleyebilmesi için dinlenmeye, yatmaya, uyumaya niyet etse sevap alır. Uyuduğu müddetçe sevap alır. Ama bir kişi dur ben erken yatıp da yarın işte erkenden gece saatlerince uyanık olup diskolarda, barlarda vakit geçirme niyetiyle uyumaya yatsa o zaman günah olur. Yani çok basit bir fiil ama yaptığımız niyete göre sevap veya günah alıyoruz. Günahlar niyetsiz veya iyi niyet ederek işlenirse günah olmaktan çıkmaz. Yani o günahı böyle güzel bir niyetle süslersek günah olmaktan çıkmıyor. Mesela fıkıh kitaplarında çok verilen bir misal. Bir kişi sadaka verirken haram maldan sevap beklese küfüre girer. Karşıdan alan kişi de Allah razı olsun deyip de o da sevap beklerse o malın haram paradan olduğunu bilerek o da küfüre girer. O yüzden dikkat etmek lazım. Haramı süslememek lazım. Bir de diyorlar innemel a'malu bin niyet diye hadis-i şerif var hoca. Tamam da bakın şimdi ne diyor. Ameller niyete göre iyi veya kötü olur hadis-i şerifi taatlara ve mubahlara niyete göre sevap verileceğini bildirmektir. Günahlar için değil yani. Bu taat ve mubahlar için. Bir kimse birinin gönlünü almak için başkasını incitse veya başkasının malıyla sadaka verse yahut haram parayla mektep cami yaptırsa bunlara sevap verilmez. Bunlara sevap beklemek cahillik olur. Zulüm, günah iyi niyet ile işlenirse yine günah olur. Yani öyle ben iyi niyetle yaptım bunu demek günahlıktan çıkarmaz. Böyle işleri yapmamak sevaptır. Yani bunlardan aslında kaçmak, haramlardan kaçmak sevap. Bilerek yaparsa büyük günah olur. Parantez açalım. Günah olduğunu inkar ederek yaparsa küfür olur. Günah olduğunu bilmeyerek yaparsa Müslümanların çoğunun bildiği şeyleri onun bilmemesi, öğrenmemesi de günah olur. Mesela içkinin haram olduğu. Bütün Müslümanlar arasında yaygın bir malumat. Yani bunu bilmeyen Müslüman yok. Bir kişi içki içtikten sonra ben bunun haram olduğunu bilmiyordum bu zamanda demesi özür olmaz. Neden? Yani hiç camiye ayak basmaması lazım bu kişinin ki. Hiçbir dini kitap bakmamış olması lazım ki bunun haram olduğunu duymamış olsun. Ha, diyelim ki başka öyle bir bilgi ki Müslümanlar arasında unutulmuş, haram olduğu yaygın değil, bilinmiyor. Tabi günümüzde artık internet çağı, o ne kadar özür olur, o ayrı dava. Ama burada konuşuyoruz, herkes arasında malum olan bir bilgiyi bir kişinin bilmemesi özür olmaz.
Darul Harp'te olsa dahi, yani bir Hristiyan ülkede veya daha basit Müslüman olmayan ülke diyelim. Çünkü Darul Harp İslami şeriata göre yönetilmeyen ülke demek. İslam bilgilerinin şai yani yaygın olduğu yerlerde cehil yani cahillik özür olmaz. Günah olur. Dediğimiz gibi günümüzde internet nimeti var. Yani internete her şey çıkıyor. Din ilimlerini öğrenmek farz. Yani bir kişi bu temel bilgileri bilmedikten sonra günaha giriyor aslında. Bilmemek burada özür olmuyor. Bilmemek şöyle olur. Öyle bir ülkede doğmuştur. Komünizm vardır mesela işte Bulgaristan vaktinde. Komünizm görmüş. Din ilimleri yasak. Din ilimleri öğretilmiyor. İnternet gibi sosyal medya yok o zaman mesela. Böyle bir zamanda yetişen bir kişi haramı helali duymadıysa, ona o bilgi ulaşmadıysa ama kendini Müslüman bilirse, sadece Müslümanlık geldiyse, o kelime-i şehadeti öğrendiyse vesaire, Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem kabul ettiyse, Allah Teala'nın birliğini kabul ettiyse ama bu emirleri öğrenemediyse onun için özürdür bu. Anca o zaman özür olur bak. Burada da bir parantez açalım. Şimdi şapka kanunu gibi mesela. Şimdi eskiden fesler, sarıklar, işte takkeler, bu İslami sembol olan şeyler yasak edildiği zaman, şapka kanunu getirildiği zaman ulema açık açık dedi. Zaten ondan önce Mızraklı İlmihal gibi kitaplarda bu malumdu. Müslümanlar biliyordu. Fötr şapkası Yahudilerin dini bir sembolü aslında. Siyon tacı diye geçiyor. Her Ortodoks Yahudinin başında fötr şapka var. Ortodoks Yahudi yazın mesela. İnternete bakın bakalım başlarında ne var. Müslümanlar bunun küfür olduğunu biliyor. Bir Hristiyan için haç ne ise bir Yahudi için de mesela fötr şapka o. Ortodoks Yahudi için. Müslümanlar bunu biliyordu. O zaman karşı çıkanlar oldu. Zarureten işte ölüm ucunda olduğu için takanlar oldu. Bu zarurettir. Onu konuşmuyoruz. O zamanlar geçti. Şimdi günümüzde diyorlar ki artık bunları takmak küfür değil. Niye? O zaman iyi niyetle bir kişi haç taksın. Az önce ne dedi? Günahlar öyle iyi niyetle süslense bile günah olmaktan çıkmaz. Yani haç takmak nasıl küfür ise hala bu zamanda bile fötr şapka takmak veya çıkıntılı bir şapka takmak, kasket gibi hala küfürdür. Buna dikkat etmek lazım. Az önce misal verdik ya, halk arasında pek bilinmeyen haramlar da var. Ha işte onlardan biri bu. Günümüzdeki halk bunu unuttu. Halbuki tarihi bir vaka bu, tarihi bir bilgi, tarihi bir malumat. Eski kitapları açın bakın. Ha o yüzden dikkat etmek lazım. Ha, bunu da burada bildirmiş olalım. Yani dileyen tarihi araştırabilir. O ayrı dava. Taatlar niyetsiz veya Allah için niyet ederek yapılınca sevap hasıl olur. Taat yaparken Allah Teala için yaptığını bilse de bilmese de kabul olur. Yani sevap hasıl olur. Bir kimse Allah Teala için yaptığını bilerek taat yaparsa buna kurbet denir.
Şimdi mesela abdest gibi. Onda zaten misal verilecek de hocamız abdest gibi. Normalde Hanefi mezhebinde abdest için niyet farz mı? Değil. Yani Hanefi'de abdestin farzı 4. Yüzü yıkamak, kolları yıkamak, başı meshetmek, ayakları yıkamak. Bu. Diğer mezheplerde niyet var ama Hanefi mezhebinde abdestte niyet yok. Bir kişi niyet etmeden ırmağa girse, suya girse, çıksa o farz olan organlar yıkandıktan sonra, su değdikten sonra abdest almış olur. Kurbet olur ama. Kurbet olan işi de yaparken sevap hasıl olması için niyet etmek şart değildir. Sevap hasıl olması için Allah rızası için niyet etmek lazım olan taate ibadet etmek denir. Mesela bir kişi namaz kılması için niyet etmesi farz mı? Farz. Demek ki niyet namazda farz iken abdestte değil. Niyetsiz alınan abdest ibadet olmaz. Çünkü neden? Onda niyet farz değil. Kurbet olur. Bununla hadesten taharet hasıl olup namaz kılınır. Görülüyor ki her ibadet kurbettir ve taattır. Kur'an-ı Kerim okumak, vakıf, köle azat etmek ve sadaka ve Hanefi mezhebinde abdest almak ve benzerleri yapılırken sevap hasıl olması için niyet lazım olmadığından kurbettirler ve taattırlar. Fakat ibadet değildirler. Taat veya kurbet olan bir işi yaparken Allah Teala için niyet ederse ibadet yapılmış olur. Anca o zaman o zaman ibadete dönüşür. Fakat bunlar ibadet olarak emir olunmadı. Allah Teala'yı tanımaya yarayan fizik, kimya, biyoloji, astronomi gibi ilimleri öğrenmek taattır, kurbet değildir. Bak burada farklı. Yani bu fen ilimlerini öğrenmek ne diyor? Taattır, kurbet değildir. Halbuki abdest ne? Kurbettir, taat değildir. Pardon, kurbettir, ibadet değildir. Çünkü kafir Allah Teala'nın varlığını bunları öğrenirken değil, öğrendikten sonra anlar. Taat kötü niyet ile yapılırsa günah olur. Güzel niyetlerle taatın sevabı artırılır. Mesela camide oturmak taattır. Mescidin Allah Teala'nın evi olduğu düşünerek Allah Teala'nın evini ziyarete de niyet ederse sevap hasıl olur ve sevabı daha çok olur. Namaz kılmayı beklemek için de niyet ederse ve dışarıda gözü kulağı günah işlemesin diye mescitte itikaf ederek ahireti düşünmeyi de bu şekilde niyet etse, mescitte Allah Teala'nın adını zikretmeyi de niyet etse, orada emri maruf ve nehi anil münker etmeyi de niyet etse, yani vaaz etmeyi de, vaaz dinlemeyi de Allah Teala'nın Haya ederek, Allah Teala'dan haya ederek edepli olmaya da niyet ederse her niyet için, yaptığı her niyet için ayrı ayrı sevaplara kavuşur. Yani bu saydığımız yukarıdaki her şey için her niyetinde ayrı sevap oluyor. Her taatta böyle çeşitli niyetler ve sevaplar da vardır. İbni Âbidîn rahmetullahi aleyh hacca vekil göndermeyi anlatırken de bunları tarif etmektedir. Bir de mubah denilen şeyler var demiştik dinimizde. Yani yaptığımız niyete göre sevap veya günah alıyorduk. Her mubah iyi niyet ile yapılınca taat olur. Yani o mubaha güzel bir niyet ettiysek taat olmuş oluyor. Kötü niyet ile yapılınca günah olur. Koku sürünen, iyi giyinen kimse dünya lezzeti için veya gösteriş yapmak, övünmek için veya kendini kıymetlendirmek için veyahut yabancı kadınları, kızları avlamak için şık giyinirse günah işlemiş olur. Bak, yani koku süründü ama niyeti kötüydü. Dünya lezzetlerini tatmak için olan niyetine azap verilmez ise de ahiret nimetlerinin azalmasına sebep olur. Başka niyetler için azap görür. Bu kimse, şimdi bakın aynı kişi gene koku sürünecek. Sünnet olduğu için koku sürünür. Şık giyinirse, camiye saygı için, camide yanına oturan Müslümanları incitmemek için, temiz olmak için, sıhhatli olmak için, İslam'ın vakarını, şerefini korumak için niyet edince her niyet için ayrı ayrı sevaplar kazanır. Yani bakın aynı şey yapıldı, aynı fiil yaptı, koku süründü. Lakin birinde mesela kızlara beğendirmek vardı kendini. Diğerinde ise camiye gidip Müslümanlığın vakarını, böyle şanını göstermek vardı niyetinde. Birinde günah aldı, birinde sevap aldı. O kadar basit aslında. Bazı alimler buyuruyor ki, her mubah işte, hatta yemede, içmede, uyumada ve halaya yani tuvalete gitmekte bile iyi niyet etmeyi unutmamalıdır. Az önce verdiğimiz misal, uyumak. Yani en basit bir kişi uyuduğu zaman, uyumadan önce nasıl niyet ettiyse uyuduğu zaman ona göre sevap alıyor. İnsan mubah bir işe başlarken niyetine dikkat etmelidir. Niyeti iyi ise o işi yapmalıdır. Niyeti yalnız Allah Teala için olmazsa yapmamalıdır. Meşhur bir hadis-i şerif, bu aslında Müslim'den bir hadis-i şerif. İnna Allah la yanzuru ila suverikum ve envalikum. Allah Teala şüphesiz diyor bakmaz sizin suretlerinize ve mallarınıza. Velakin yanzuru ila kulubikum. Lakin sizin kalplerinize bakar ve a'malikum ve sizin amellerinize bakar buyurdu. Yani Allah Teala insanın yeni temiz elbisesine, hayrat ve hasenatına, malına, rütbesine bakarak sevap ve ikram vermez. Demek ki burada ne kadar nişaneleri vesaire olsa da onlar dünyada kıymetlidir, ahirette değil.
Bunlar ne düşünceyle ne niyet ile yapıldığına bakarak sevap veya azap verilir. O nişaneler mesela gazi nişaneleri. Övünmek için bir kişi o yaptıysa bunları dünyada sadece sureti kalır. Ahirette bir şey kalmaz elinde. Ama o gazilikten kalan nişaneleri vesaire makamları gerçekten Allah rızası için olduysa, vatanını, milletini, devletini, ailesini korumak niyetiyle olduysa o zaman ahirette öldüğü zaman bu yaptığı niyetin karşılığını ahirette bulacak. Ve bu şekilde de bugünkü dersimizi bitirelim. Yine bitiremedik bu bahsi. Lakin çok az kaldı. İnşallah diğer ders birinci kısmın birinci maddesinde Allah Teala'nın izniyle bitiririz.